Hamınıza salam dostlar. Bugün sizinle birlikte GTA 6 San Andreas bölüm 4'ü çekiyorum. 3'ü belə qurtardım. Çünkü şeydi de belə hisseli hisseli çekiyorum. Hissi. Şimdi bu da bölüm 4. Yani bölüm 3'le falan davamı. Zaten ikisine de dikkatli baksanız saatler aynıdır. Onda 7 40, onda da 40'da falan qurtardım. Öyle. Şimdi devam edelim. En son bir tane taksi aldık.
Find out about Boezy.
Şimdi taksiye binelim, taksiciliğimizi yapalım. Vallahi bu Ryder'ın görevlerini falan ben bir baş düşemem. Zaten video başladığımda, bölüm 3'te başladığımda 365 dolar vardı. Şimdi 198, 198 değil lan, 199. 199. Evet, AQ'ya bak. 189. Hadi başlayalım. Evet. Kimler geldi? Neyse sorgulamıyoruz, sorgulamıyoruz. Lan ben bunları almak istemem, bunlara pul vermirler. Lan almak istemem dediğinde ikincisi de geliyor lan. Oldu musunuz yavrum siz? Lan oğlum. Hayda. Oğlum bunlar oldular. Gelen park. Gelen park neresi lan? Gelen park neresi oğlum? He, şimdi şuradan şöyle gidip şöyle yapıp şöyle bir şeyler yapacağız. Basalım. Buradan daha iyi gideriz. Bir dakika. Şöyle. Hoppa. Çıkalım şimdi buradan. Kalkalım. Gidelim. Ana basketbolcu var burada. Ne yapayım? Basketbol. Lan oğlum. Üf. Şimdi. Oğlum şişe de kırdık lan. Ulan hepsi bir para, ben zarar edeceğim geçen videonun sonunda. Bölüm 5'te artık sizce dilenmeye başlayacağım. Paraları kötü yönlerde kullanıyoruz lan. Zarar ediyoruz oğlum. Lan bir dakika, ben pulu ne için kullandım? Bir kere öldüğüm. Yemek yedim bayağı. Kendimi korumdan sonra da zarar ettim.
I got here in one piece.
Bak 18 dolar verdi. Bu 18 dolar ile ben de bir sen alacak ha. Buna bak lan deyip de. Sonra da ağzını burnunu kıracaksan. Hop. Şöyle. Birazcık daha vur. Biraz daha. Biraz daha. Biraz daha. Oğlum bu ne dayanıklı lan? Lan oğlum bu dayanıklı çıktı lan. Hop hop. Yürü git. Allah Huş.
You squabbling with a sadistic
Lan oğlum bu ne? Oğlum bu kız mı lan, boksör mü falan? Bak. Demek ki 18 dolardan artık da verebilirmiş.
Oh, you're too kind. I like seeing blood. Love it. Effers could go suck my motherfucking dick, man. Effers ain't shit.
My eyesight is bad, senor.
Oğlum bu kardeşler falan mı lan kızım?
Get back here and fight, bitch. Grove Street are slipping.
Kaç lan. Lan sıkıyorlar lan, kaç. Allah sıkıyorlar. Oğlum teke gitti. Lan ay lan. Lan kardeş. İyi misin diyor kardeş. Abo. Ölüyoruz lan. Maşın patlayacak, duman çıkıyor. Abo.
You bloody idiot!
Lan şuna geç, şuna geç. Çabuk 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 geç geç. Aa 228 dolar oldu, güzel. Düş lan bu taksi benim, sen git oradaki gırgırı götür.
I'm a loser, so hate.
Oğlum ne oluyor lan? Allah Allah. Taksi driver. Aha da başladı.
Taxi!
Taksi geldi lan.
Come on, go!
Bu. Lan ne atıyorsun lan yere? Kaçsana bak bak bak, adam ağırladı. Bak kaçıyor.
My whip!
Lan yere atarak ne olacak lan? Ulan tüm şeyler kırılan ya. Oğlum buranın başkanı gelse var ya. <laughs> İşim bitti.
You hit me, asshole!
Hadi şöyle para kasma falan. Çok bakma lan, ölüyorsun. Aa baba baba baba. Baba koca havada bak bak ne tatullandı. Bak ne tatullandı.
Oh, what you doing, my wheel?
Lan oğlum. Nasıl tullandı ama koca hava? Gezdiği sürate bak, tullandığı sürate bak. Arada 5 kilometre fark var lan.
Thank you.
Oh man. Lan gideyim şular bir polis yerine şikayet edeyim ya. Deyin bu nedir lan?
I'm gonna take you down.
No time for this.
Bir polislere şikayet edelim de şurada ya, atlayalım ya. Hadi lan. Oğlum hadi lan. Ahır ki 5 saat sonra o şey bitti lan. Oğlum bu öğretme şeyleri neden 10 saat sürüyor? Ya o kadar uzun sürdü ki polis yıldızı bile gitti.
You look like a slob.
Biliyorsun.
I'm gonna hit the sauna.
Normal yazalım.
Watch it, buddy.
Tık. Salam. Instagram'da 10 milyon takipçim var. Bana takip olabilir misin?
Brown really isn't my color.
Adam bir şey. Aha, aldım. Ver bakayım bana. Operasyon başarılı. Iron Man zırhını aldık. Ve polisin ağzı üstüne bile koyup oradan kaçtık.
Oh, Suge, motherfucker.
I swear to God, you better move.
Lan. Oha lan, o ne lan? Yo yo, minme minme minme.
I'm late for a major meeting.
Okay, girl, calm down.
Bu daha yaxşıdır. Buna min.
Get off of me.
Oğlum ne oluyor lan? Dayanmadan geçen de güncelleme falan mı geldi oğlum? Maşınlara bak. ZV 500.
Fuck you.
Hey CJ, söğüştürme lan.
Watch it.
Hadi gidelim eve lan artık. Sıkıldım lan burada gezmekten. Hadi zaten bir şey yapayım. Ne oldu lan?
My whip, fool.
Come back here, maggot.
Oğlum gidelim çimeyim lan. Gerçekten ha. Denize gidelim ya. Sanki peşimde 2 yıldız polis yok da 0 yıldız polis yok. Bas bas bas. Ve hatta. Üf. Oğlum bu kadar bakılı maşın niye suya düştü lan? Yazım geldi lan şimdi. Oyunda ama yine de yazım geldi. Oğlum yukarıda hem kalkan, nefes alma bağı, can, ne kadar şey çıktı lan. Hadi. Hadi. Nefes al. Yo nefes al, nefes al. Oksijen, oksijen. Karbonhidrat alır. Oğlum karbonhidrat alacak bir şey yok lan. Oğlum çörek yok mu ya burada?
Yuh. Yuh. Denizde geliyorlar lan adamlar. Demek ki değerli adammışam ki mənə qayıqlar, maşınlar falan axtarırlar. Ben kafama tuttum. Evet, beni çok seviyorlarmış. Anladık. Gel lan buraya. Geminizi ele geçireceğim. Gelin lan buraya. Gel lan buraya. Gemilerinizi Karadeniz'de batıracağım lan. Evet. Rahmetli olduk. Rahmetli. Neyse. Şimdi biz bir rahmetli olduk ya. Ne yapak? Şuradan bir maşını var.
Hey, stop touching me there. Come on, get out of the
Biz bir sağlam bir gidelim eve yatalım ya, Allah Allah. Bu işler bize uygun değil. Bu işler bize göre uygun değil.
Requested no backup. He's all
Yuh. Dakika 5 gol. Bak vallahi diyorum bak. Bu işler bize uygun değil. Gidelim adım adım birazcık görev yapalım. Gezelim şöyle taksiyle falan. Taksi değil. Vuruyordular lan. Aha vurdular bizi. Gelsin paralar. Çıkın çıkın. Vuramaz bizi vuran böyle yapalım ha. Başını vuran kim böyle yapalım. Ters yoldan giden bir ama taksi atarım. Ben takside değil miyim yoksa? Bana ne oluyor lan? He, adam yok lan. Abo taksiye bak.
My wheel.
Benim en sevdiğim taksi budur. Bununla böyle yanlaya yanlaya gidirsen. Şimdi nəsə dediğimi anlayacağız. Bak. Böyle geliyor.
Fool, you hit me. It's gonna cost you, dickhead.
Lan oyun 5 FPS oldu lan. Bak şöyle. Lan oğlum bir kaza yaptık 2 alt üstü ya.
Man.
Geliyorlar vuruyorlar. Allah Allah. Peki lan.
My ride, fool.
Ahır ki Allah'a şükür geldik ya. Tek parça geldik vallahi ha. Dur şu maşını biraz canlanayım. Ne var lan?
Come on, punch.
<laughs> Adamlar vurup tez eve girip kapıyı kilitliyor. Dünyanın en zeki insanı ben olabilirim.
Oğlum biz zarar ettik lan. Lan zarar ettik lan biz. 179 dolarımızla zarar ettik. Bölüm 5'te ya da bölüm 6'da falan dilenecek lan CJ. Neyse hadi artık bir umarım kar yapabiliriz. Yani xəstəxana işine yok da polisler zaten polisler mənə polis işine giremem. Neyse dostlar, o zaman burada da videoyu bitirelim. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Zaten altta da kırmızı şekilde yazıyor abone ol diye. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Hadi kanalıma like atıp abone olun dostlar. Hadi abone olun.